Siyah ve beyaz, gece ve gündüz, soğuk ve sıcak zıt anlamlıdır. Barış ve savaş, dost ve düşman, doğru ve yanlış zıt anlamlıdır. İki kelime karşı karşıya, zıt anlamları anlatırlar bize. İyi ve kötü, doğru ve çarpık, mutlu ve mutsuz zıt anlamlıdır. Neşe ve keder, sevinç üzüntü, gülmek ağlamak zıt anlamlıdır. İki kelime karşı karşıya, zıt anlamları anlatırlar bize. Cimri ve cömert, fakir ve zengin, kıtlık ve bolluk zıt anlamlıdır. Genç ve yaşlı, acemi ve usta, sabırsız sabırlı zıt anlamlıdır. İki kelime karşı karşıya, zıt anlamları anlatırlar bize.